Bunu böyle yapıyoruz. Hmm. İlayda. Merhaba. Ne yapıyorsun anneciğim? Oyun mu oynuyorsun sen burada? Köpek balığı Hot Wheels. Bununla mı oynuyorsun yoksa başka oyuncaklarla mı? Bununla da oynadın mı anneciğim? O? Ne anneciğim? Onunla bowling oynuyorsun değil mi? Evet. Köpek balığını oynadın mı anneciğim? O neymiş bakabilir miyim bir? Hamurlar. Hamurlarla da oynayalım mı seninle? Kalp falan yapalım, şekiller yapalım. Gel. Onu da ver. Sen çok güzel şeyler yapıyordun. Bunları top böyle... Bunlar ne? Ben bunların ne olduğunu bilmiyorum. Sen de bilmiyorsun değil mi? Ama çok güzeller biliyor musun? Abin almıştı bunları. Ne olduğunu bilmiyorum ben bunların ama. Üzerlerine top koyuyorsun. Bunların ayakları var değil mi? Bir de böyle yürüyorlar. Evet. Bir tane Hot Wheels vereyim mi sana? Ah, köpek balığı Hot Wheels'e köpek balığı Hot Wheels verdim. Orada mı kaldı? Buradan ben gel geleyim tamam mı senin yanına doğru? Bu şimdi köpek balığı Hot Wheels'i. Hop, geliyorum İlayda. Senin yanına gelmek istiyorum. Burada bir araba var. Aa, onu ejderhalar yedi. Gördün mü? Onu ejderhalar yedi. Biz buradan geçmemiz lazım. Hadi geç kızım şuradan. Arabanı geçir. Oradan gidiyorsun. Bunu böyle yapıyoruz. Hmm. Ne diyor anneciğim? Hot Wheels mı diyor? Başka ne diyormuş bakalım köpek balığı? Başka? Hep aynı şeyleri mi söylüyor? İlayda sen ne yapmaya başladın anneciğim? Onları mı dizelim? Gel hadi onları dizelim. Onları bıraktık. Sen onu yapmayı biliyor musun? O Tetris biliyor musun İlayda? Evet. Zeka oyunu bu. Hadi yap bakalım. Nasıl yapacaksın?
Diz bakalım anneciğim. Evet. Yeşil. Yeşil değil mi o? O? Hangi renk? Mavi. Neymiş? Hangi renkmiş anneciğim? O mor. O hangi renk? Mor. O kahverengi. Beraber toplayalım mı burayı anneciğim? Toplayalım mı ikimiz? İstemiyor musun? Ama öyle oynanmaz ki tatlım. Mesela böyle yaparsın. Ondan sonracığıma böyle yap. Hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştirmemiz lazım bunları. Burada kalıyor. Hiç kalmayacak anneciğim ha. Bak hiç kalmadı, gördün mü? Sonracığıma başka tahtalarımız nerede diğerleri? Nereye attın annem? Evet, nereye koydun? Sen dağıttın mı her yeri? Her... Hadi gel şu köpek balığımızı toplayalım. Oynadın mı sen bu köpek balığıyla? Çanta haline getirelim mi bunu? Aa, ne dedi anneciğim? Kapatalım. Köpek balığını. Bak bu köpek balığından kurtulmak için buraya giriyor, tamam mı? Saklanıyor İlayda. Hiçbir şekilde köpek balığı onu yiyemiyor. Ondan sonra bunu çıkartalım. Evet, bunu çıkartalım. Wow. Ne yapıyorsun annem? Köpek balığını mı çıkartmaya çalışıyorsun? Nereden çıkacak o anneciğim? Bulabildin mi yerini? Bulamadın mı? İlayda, köpek balığı çok hasta olmuş. Onu bir iyileştirir misin? İlayda. İlayda. Köpek balığı hasta olmuş. İyileştirir misin onu? Sever misin? Cicik yapar mısın? Cicik yap. Öp onu anneciğim. Üzülmesin değil mi? Oradakini de mi öpmeye çalışıyorsun? Göstereyim mi sana nereden çıkartacağını? Bak şuradan şöyle kapağı var. Gel açalım. Bak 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 bak, gördün mü? Kurtardın. Alkış yap.
Orası onun kurtulma yeri bence İlayda. Köpek balığından kaçıyor orada. Oraya girdiğinde köpek balığı ona zarar veremiyor, değil mi? Evet anneciğim, onu kurtardın köpek balığından. Zaten o da bir köpek balığı. Evet anneciğim. Köpek balığı. Neymiş? Neymiş aşkım? Köpek balığı değil mi? Köpek balığı ne diyor anneciğim, bakalım bir. Bir daha yapalım. Ne dedi İlayda? Köpek balığını kurtaramıyor musun? Kurtardın. Yuppi. Alkış yap kendine. Efendim anneciğim. İlayda, köpek balığı ne diyor kızım, söyler misin? Ne diyormuş köpek balığı İlayda? Ne anneciğim? Elim mi sıkıştı? Düt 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 düt. İlayda geliyor. Çekilin. Köpek balığı ne diyecek bakalım. Ay. Ne dedi? No. Aman Allah'ım. O ne kızım? Pisi pisi var değil mi orada? Daha dağıtacaksın değil mi? Hayır anneciğim, artık dağıtma. Bak yürünecek yer kalmamış ortalıkta. Orası tıklım tıklım dolu. Olmaz. Gel.